Hanımdan sonra biziz. Kendi aramızda sıraya girelim. Sizden sonra biziz.
Ofislerinden birine girebilirsiniz. Alabilirsiniz, buyurun. Buyurun. Hayırlı uğurlu olsun. Ben alabilirim. Şöyle bir imzanızı alacağım. Şunu evet, şuraya. Tabii. Boşalmadı. Oraya bırakacaksın. Tamam. Bir, bir dakika bekleteyim. Evet.
Demokrasinin e, gereği olan şartlarda e, seçimin geçmesini arzu ediyorum. Yani bütün dünyaya örnek olacak şekilde, çünkü çok spekülasyon yapıldı biliyorsunuz e, seçim süreci içinde. İnşallah kazasız belasız ve Türkiye'nin geleceğine dönük olumlu sonuç verecek bir seçim süreci bekliyorum, istiyorum.
Vatana, millete, Türkiye'mize hayırlı olsun. Biraz şey kalabalık olmamış olsaydı çok rahat kullanılacaktı. Geniş, oy pusulası çok geniş. Ama buna rağmen tabii insan severek katlıyor. Birbirine dokunmasın diye güzel bir şey yaptık. Biraz zaman alıyor. Onun için milletimize, devletimize hayırlı olsun. İyi olan kazansın.
Bir tarihi seçim için vatandaşlık görevimi yerine getirmeye geldim. Herkes için hayırlı uğurlu olsun.